Ücretsiz Loca kanalına hoş geldiniz. Bu video serimizde tarihe yön veren bilgin ve liderleri sizlerle buluşturacağız. İyi seyirler. 1000 yıl önce Orta Asya'da yaşayan evrensel bir deha. Biruni. Astronom, tarihçi, botanist, farmakolog, jeolog, ozan, filozof, matematikçi, coğrafyacı ve hümanist. Biruni'yi tanımlamak için kurulan bu cümle UNESCO'ya aittir. Kolomb'dan önce yeni kıtalardan, Newton'dan önce yerçekiminden söz eden Biruni, yaşadığı çağın en büyük dehalarından biriydi. 973 yılında Harezmlerin başkenti Kas şehrinde dünyaya gelmişti. Küçük yaştan itibaren devrin önemli alimlerinden dersler aldı. Aynı dönemde babasını kaybetmesine rağmen, Harzemşah Hanedanı ve sarayıyla yakın irtibat kurdu. Hayatı boyunca da yaşadığı yerlerde hakim olan iktidarlarla yakın ilişkide bulundu. 17 yaşındayken deney ve gözlemlerine başlayan Biruni, ilme olan ilgisinden dolayı gözlerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Kas yakınlarında bir köyde incelemek için uzun süre çıplak gözle güneşe bakınca gözleri rahatsızlandı. Yine de pes etmedi ve ilginç bir yola başvurdu. Güneş hakkındaki daha sonraki çalışmalarını, güneşin sudaki aksine bakarak sürdürdü. Kısa süre sonra Bağdat ve Kas şehirlerinin boylam ölçümleri yaptı. Bu çalışmalarıyla jeodezi ilminin temellerini atmış oluyordu. Sarayla ilişkileri öyle kuvvetliydi ki, Kas idarecisi Ahmed bin Irak 995 yılında öldürülünce, olayın etkisiyle dünya makam ve mevkilerini terk ederek kendini ilme verdi. Daha sonra yine Harzemşahlara bağlı Cürcan idarecisi Memun bin el-Memun'un yanında vezir olarak bulundu. Ardından Kas'tan Rey'e, oradan da Buhara'ya gitti. Doğu Harezm'in Batı Harezm'i işgal etmesiyle zor günler yaşayan bilginimiz, Harezm'in Gazneliler tarafından ele geçirilmesiyle Gazneli Mahmud'un himayesine girdi. Gazneli Mahmud Hindistan'ı ele geçirdikten sonra, yanına giderek hazinesinin başına geçti. Hindistan'dayken İbni Sina ile mektuplaştı. Biruni Hindistan'da Gazneli Mahmud'un yardımlarıyla Nendene şehrinde bulunan bir kalede gerçekleştirdiği çalışmalarla dünyanın yarıçapını ölçtü.
Birçok alanda çalışmalar yapan Biruni, Hindistan'da matematik, astronomi, fizik, tabii ilimler ve coğrafya üzerinde çalışmalarda bulundu. Tıp ve deneysel fizikle de uğraştı. Arkasında 120'den fazla eser bırakan Biruni, 1051'de de Gazne'de hayatını kaybetti. Çalışmalarına biraz daha yakından bakarsak, yaşadığı çağa adını vermiş olmasında şaşılacak bir şey olmadığını göreceğiz. İşte Biruni'nin karnesi. Matematik. Trigonometriyi astronomiden ayırıp, yeni kavramlarla zenginleştirerek bağımsız bir ilim haline getirdi. Descartes'e dayandırılan fonksiyonlar fikrini, ilk kez gündeme getirdi. Hint-Arap rakamlarıyla ve bir açının üç eşit kısma bölünmesiyle uğraştı. Bir sayının devamlı olarak iki katını almak için yeni bir metot geliştirdi. Astronomi. Uzmanlık alanı astronomi olan Biruni, dünyanın düz olamayacağını, aksine yuvarlak olduğunu delillerle ispatlamayı başarmıştı. Dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya koyarken, ayrıca dünyanın aya vuran gölgesini de kullanmıştı. Dünyanın çapını ve çevresini ölçtü. Üstelik bunu yaparken, neredeyse günümüz teknolojisiyle ulaşılabilen sonuçların aynısına ulaşmayı başarmıştı. Bugün 6338,9 km olarak tespit edilen dünyanın yarıçapını, 6338,8 km olarak hesaplamıştı. Çok az bir farkla bu hesabı yapmasından dolayı ölçüm yaparken koyduğu kural esas kabul edildi ve Biruni kuralı adıyla anıldı. Coğrafya. Batlamyus ve Ceyhani gibi bilim adamlarını karşılaştırarak bir dünya coğrafyası yazmaya çalıştı. Bazı coğrafi bölgelerin enlem ve boylamlarını tespit etti. Eserlerinde Ümit Burnu'nun varlığından bahseden Biruni, Kuzey Asya ve Kuzey Avrupa hakkında da geniş bilgi sahibiydi. Fizik. Newton'dan asırlar önce yerçekiminin varlığından bahsetti. Dünya döndüğü halde dünya üzerindekilerin etrafa saçılmamasını, merkezde bir çekim olabileceği teorisine bağladı. 18 kadar maddenin özgül ağırlığını doğruya yakın bir şekilde hesapladı. Jeoloji. Bugünden yaklaşık 10 asır önce karaların kuzeye doğru kaydığı fikrini ortaya attı. Ebu Sehel ile birlikte dünyanın hareketi ve kara parçaları hakkında eserler kaleme aldı.
Bugünkü Arabistan çölünün, denizin çekilmesiyle meydana geldiğini savundu, delil olarak da burada bulduğu taş ve fosilleri gösterdi. İndus Vadisi'nin de alüvyonlarla dolmuş eski bir deniz havzası olduğunu kaydetti. Botanik. Geometriyi botanik ilmine de uygulayan Biruni, bitki ve hayvanlarda üreme konularıyla ilgilendi. Çiçeklerin yapraklarının sayılarını inceledi ve çiçek yapraklarının 3, 4, 5, 6 yahut 18 olabileceği, ancak asla 7 veya 9 olamayacağı gibi ilginç teoremler ortaya attı. Çalışmalarının çoğu dinler tarihi üzerine olan Biruni, mukayeseli dinler tarihinin temelini attı. Eserlerinde Hristiyanlık ve İslamiyet başta olmak üzere birçok din hakkında bilgiler verdi. 120 ile 180 arasında eser yazdığı tahmin edilen Biruni'nin kitaplarından ne yazık ki sadece 32'si günümüze ulaşmayı başardı. Eserlerinin toplamda 13.000 sayfayı geçtiği tahmin ediliyor. Bilim dünyasına ortaya koyduğu görüşlerle katkı sunan Biruni, 1051'de Gazne'de hayatını kaybetmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.